DASK Kurumu'nun düzenlemiş olduğu depreme dayanıklı yapılarla ilgili yarışmada bina tasarımında e, birinciliği alan okulumuz İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraberiz. Çocuklar, tebrik ediyorum. E, aralarından bir tanesine sormak istiyorum. Depreme dayanıklı yapı deyince senin aklına ne geliyor?
Depreme dayanıklı yapı deyince öncelikle benim aklıma zaten ülkemiz geliyor. Ee, eksikliği geliyor. Biz de bunun için çalışıyoruz. Hatay'dan İstanbul'a tüm şehirler bizim şahsi meselemiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün lafını alıntılamak isterim bu şekilde. Ee, biliyoruz İstanbul'da da bir deprem bekleniyor. Biz de kendimizi buna göre yetiştiriyoruz. Hocalarımız da bizi buna göre e, eğitiyor ve oldukça da donanımlıyız. Bu konuda da kendimize çok güveniyoruz.
Teşekkür ederiz. Hocalarımıza bir soru sormak istiyorum. Ee, hocam, bu kadar pırıl pırıl gençlerin hocası olmak nasıl bir duygu?
Kesinlikle çok gurur verici. Ee, çok büyük emekleri var. Ee, uzun aylar, yıllara dayanan hatta ve bunun karşılığını aldıkları için ben de çok mutluyum onlar adına. Gurur duyuyorum.
Biz de sizlerle gurur duyduk.
Ben arkadaşlarımın hepsine tek tek teşekkür ederim. Biz Amerika'da da e, bu yarışmanın aynısına katılıyoruz aslında. Orada da çok büyük emek gösterdiler. Fakat orada gördük ki bizim ülkemizdeki depremin derecesinden çok daha düşük bir depremdi. Hani yıkılan çok fazla bina olmuyordu ama burada gerçekten bir Türkiye simülasyonu izledik. Biz de kendimizi zaten buna hazırlamıştık. Mimarlarımızdan mühendislerimize herkes, biz zaten evet Türkiye'nin en iyi okuluyuz, üniversitesiyiz iddiasındayız ama arkadaşlarımız da bu üniversitenin gerçekten en iyileri. Bu takımı kurarken ben yıldızlar karması oluşturduğuma emindim ve onun da karşılığını görüyoruz.
İsimlerini alabilir miyiz?
Haluk Özkahraman.
Nurgül Kılıçoğlu.
Berra Yılmaz.
Doçent Doktor Zeynep Değer.
Dilara Tosyalı.
Efe Kaan Aşık.
Depreme dayanıklı e, yapılar için İstanbul Teknik diyelim mi?
Teknik üretim, teknik tasarım, teknik üniversite.
Teşekkür ederiz.